Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Meksikalı süperstar boksun patronu Saul Canelo Alvarez'le ilgili haberimiz var. Canelo Alvarez önemli açıklamalarda bulundu. Bivol karşılaşması soruldu Canelo Alvarez'e ve 175 pound'da hafif ağır siklette bu rövanşın olacağını söyledi Canelo Alvarez. Ve bildiğiniz gibi önümüzdeki yıl Mayıs ayında Meksika'nın milli gününde Canelo Alvarez Bivol'le karşılaşmayı planlıyordu ama sol bileğinden bir ameliyat yaşadı Canelo Alvarez ve dolayısıyla bu elini test etmek için, kendini test etmek için bir ısınma maçı yapacağını söylemişti. Ve dünkü basında da Canelo Alvarez'in muhtemel ısınma maçını yapacağı iki isim belirdi. Onlar da haberimizin içerisinde. Bunlar beklenen isimler. Bu haberin detayını sizlere aktaracağım. Canelo Bivol rövanşı için 175 pound hafif ağırda ısrar ediyor. Canelo Alvarez menajeri Eddie Hearn'ün 168 pound süper orta siklette dövüşmesi ısrarı karşısında WBA hafif ağır siklet süper şampiyonu Dimitri Bivol ile hafif ağırda dövüşmekte ısrar ediyor. Boksun patronu Meksikalı süperstar Saul Canelo Alvarez kendisinden çok daha fazla yetenekli olan Dimitri Bivol ile süper orta siklet yerine hafif ağır siklette dövüşme ısrarında pişmanlıklar yaşayabilir dedi haberde. Bivol kariyerinin en güçlü döneminde hafif ağır siklette ikinci bir maçla Canelo ile karşılaşırsa Canelo kesinlikle tüm alanlarda silahsız kalacaktır. Bu durumda bu maçı hiç adil bir maç yapmayacaktır dedi haberde. Geçen Mayıs ayında T-Mobile Arena'da sahnelenen ilk maçta Canelo 11-1 yenilmesine rağmen rövanşta Bivol'u yeneceğinden çok emin olması hiç inandırıcı gelmiyor dedi haberde. Ring kenarında puanlama yapan hakemler Canelo için ellerinden geleni yaptılar ve ancak 115-113 gibi bir skor belirlediler. Ama birçok hayran skorun bu kadar yakın olması konusunda hakemlerle aynı fikirde olmadılar. 4. roundda Bivol Canelo'yu hafife almasaydı 12 roundun tamamını da kazanırdı. Canelo o maçı kaybetti ve bunun Bivol'un boyutlarıyla hiçbir alakası yok dedi haberde. Şuraya bir nokta koyayım. Bildiğiniz gibi Bivol Abu Dhabi'de Zurdo Ramirez'le karşılaşmıştı. Ramirez'in boyutları çok büyüktü. Ama maçta neler olduğunu gördük değerli arkadaşlar. Boyutlar önemli mi? Tabii ki önemli. Ama bunları neyle kapatıyoruz? İşte Kendi becerilerimizle, kendi donanımımızla, kendi yeteneğimizle bu açıklarımızı kapatabiliyoruz. Dolayısıyla haberde de böyle söyledi. Bivol'ün Canelo karşısındaki zaferi onun boyutlarıyla hiç alakalı değil dedi haberde. Bivol inanılmaz stiliyle Canelo'nun bu zamana kadarki kariyerinde onu en plana çıkartan, yani Canelo'yu ön plana çıkartan kontracı stilinden çok ama çok daha üst düzeyde kontracı bir boksör olduğunu kanıtladı dedi haberde. Canelo geçen Eylül ayında Bivol'le rövanş yapmak yerine Gennady Golovkin'le 3. maça çıkmayı tercih etti. Şimdi de 2023'te Mayıs'ta Bivol'le rövanş yapmak yerine ameliyat olan sol bileğini test etmek için bir ısınma maçı yapacağını söyledi. Canelo eğer Mayıs ayında yapacağı ısınma maçından memnun kalmazsa Eylül'de yine başka bir ısınma maçı yapmayı tercih edebilir. Eğer Canelo yine sorunlar yaşarsa yeniden kendine güven kazanması bizim Bivol ve Canelo rövanşını görmemiz düşündüğümüzden daha fazla uzayabilir dedi haberde. Ve yine Meksikalı bir YouTube kanalına açıklamalarda bulundu Canelo Alvarez ve Bivol rövanşının hangi siklette olacağı soruldu. Aynı siklette diyerek cevap verdi Canelo Alvarez. Ve açıklamasının devamında elbette bu rövanşı kazanabilirim. Bunun bir inanç meselesiyle ilgisi yok. Ben yapabileceğimi biliyorum dedi Canelo Alvarez. Canelo geçen Mayıs'ta olduğundan daha fazla sıra dışı atışlar yapamazsa kazanma şansı sıfır. Canelo'nun Bivol'u geçebilecek yeteneğinin olmadığını gördük dedi haberde. Canelo'nun Mayıs ayı içinde ayarlanan rakibi bu cumartesi günü Zach Parker ve John Ryder arasındaki mücadelenin galibi olabilir dedi haberde. Second South YouTube kanalına açıklamalarda bulunan Zach Parker, Canelo ile karşılaşmayı tercih ederdim dedi. Şampiyon olmak istiyorsan bir şampiyonu yenmelisin. Şu anda o adam Canelo şampiyon ve tüm kemerlere sahip. Açıkçası bu en iyinin en iyisine karşı boks yaptığınız türden bir dövüş olurdu dedi Zach Parker. Zach Parker eğer bu cumartesi günü John Ryder'ı geçerse ve Canelo Alvarez de kemerlerini çıkartmayı tercih ederse Zach Parker otomatikman WBO'da süper orta sikletin şampiyonluğuna otomatikman yükseltilecek. Zach Parker açıklamasının devamında işte bu nedenden kemer almaktansa Canelo ile karşılaşmayı tercih ederim dedi. Zach Parker, John Ryder'a da Second South YouTube kanalında Canelo ile dövüşmek isteyip istemediği soruldu. Evet, kesinlikle dövüşmek istiyorum. Karantina sırasında onunla dövüşmekten vazgeçen birinin yerini almak uğruna 2 yılımı harcadım dedi. Evet, doğru. Çok konuşulmuştu aslında John Ryder'la karşılaşması. John Ryder bekledi ama Canelo ile acaba birisi vazgeçer mi diye. Canelo'yla maç yapmaktan kim vazgeçer ki? Yani bu da bir saçma bir düşünce. Çünkü milyoner oluyorsunuz maç yaptığınız zaman. Benim için en önemli olan şey doğru zamanda doğru rakipleri seçmektir dedi John Ryder. Bu her şeyden önce gelir. Bu cumartesi günü Zach Parker var. Onu yolumdan çektiğimde yeniden değerlendirip bir karar vereceğiz. Canelo'yu bekleyerek vakit kaybedemeyiz dedi. İşte arkadaşlar, ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ya bu adamlar ter döküyorlar, emek veriyorlar. Umutla bekliyorlar. 4 tane kemeri var. Canelo'yu örnek olarak gösteriyorum ben. Bütün şampiyonlar için aynı şeyi söylüyorum. Şimdi bu bir umuttur. Ve insanlar bunu bekliyorlar ve bu insanlar hızlı bir şekilde sıralarını alsınlar. Şimdi son dönemlerde Canelo'nun bu kemer çıkartmayla ilgili, Canelo ile ilgili, yani Canelo'nun kemer çıkartmasıyla ilgili haberler çok fazla yazılmaya başladı. Şimdi bu da gayet makul olarak görülüyor. Tamam, şu anda Canelo elinden ameliyat oldu. Bunları anlayabiliyoruz. Ama yani önünde bir yılı var. Bu Mayıs ayında ne tür bir karar verecek bunları bilmiyoruz. Diğer federasyonlar Canelo Alvarez'e maç yapma emri verecekler mi? Bunlar çok tabii ki düşündüren şeyler. Biliyorsunuz Alexander Usyk'le Filip Hrgovic olayı var. IBF meselesi var. Dolayısıyla Canelo Alvarez'in bu süreç içerisinde kemer çıkartması da büyük muhtemel olabilir. Ve yine haberimizin devamında Canelo'nun şu anda başka sorumlulukları ve başka isimleri var dedi John Ryder. Bu nedenle onun neler yaptığına bakacağız ve sonra kendi kararımızı vereceğiz dedi. Şimdi adam onu bekliyor. Yani Canelo'nun ağzına bakıyor. Acaba ne söyleyecek? Ne tür bir manevra yapacak? Ne tür bir karar alacak? Çünkü yani bakın haberde de dedik, eğer Zach Parker John Ryder'ı geçerse, Canelo da muhtemel bir kemer çıkartma yolunu tercih ederse Zach Parker örnek otomatikman şampiyon. Bunun gibi. Yani bu adamların şampiyon olmasına ramak kalmış bir tarafta az önceki haberimizde de söyledik. David Benavidez meselesi var. Yani Canelo neler yapacak gerçekten şu anda bana göre çok sıkıntılı bir durum yaşıyor Canelo Alvarez değerli arkadaşlar. Tabii bekleyip göreceğiz. Federasyonlar ne tür açıklamalar yapacaklar. Çünkü şu anda baktığımızda Canelo Alvarez bir kere önümüzdeki yıl büyük muhtemel belki Bivol rövanşı olabilir. Belki Eylül'de de yine bir ısınma maçı yapabilir. Çünkü elini test edecek, bir ameliyattan geçti. Kendini test edecek. Çünkü gerçekten 11-1 Bir yenilgi yaşadı. Teddy Atlas bu skora çok büyük tepki gösterdi. Tepki gösteren önemli isimlerden birisi. Dolayısıyla bunlar Canelo gibi bir süperstar için gerçekten altından kalkılması kolay şeyler değil. Bunları da anlıyorum. Bakalım ne tür bir karar verecek Canelo Alvarez. Büyük ihtimalle yani 2023 yılı, önümüzdeki yıl süper orta siklette yine böyle bir ünvan maçına çıkacağı şimdiden biraz şüpheli Canelo Alvarez'in. Bakalım ne tür kararlar verecek boksun patronu. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle yeniden esen kalın.